Özellikle Batı dünyasında ve Amerika'da sıklıkla kutlanan ancak son yıllarda tüm dünyaya yayılan Cadılar Bayramı hakkında neler biliyoruz? Kısaca Cadılar Bayramı nedir? Çocukların genellikle korkunç kostümler giyerek kapı kapı dolaşıp şekerleme ve harçlık topladığı bir bayramdır. Diğer Cadılar Bayramı kutlamaları arasında maskeli balolar, korku film seansları ve perili olduğuna inanılan evlere düzenlenen geziler sayılabilir. Cadılar Bayramı bazı belli başlı Batı dünyası ülkelerinde kutlanır. Amerika'da oldukça büyük ve görkemli bir festival olan Cadılar Bayramı, Amerikan kültürünün etkisiyle diğer batılı ülkelerde de yaygınlaşmaktadır. Cadılar Bayramı Anglo-Sakson dünyasında ve başlıca Batı ülkelerde Halloween olarak adlandırılır. Bu sözcük All Hallows Eve, Azizler Günü'nün arifesi kavramından kısaltılarak oluşturulmuştur. Cadılar Bayramı'nın kökeni Attik Britanya'da pagan Keltlerinin kutladığı Samhain Festivali'dir. Keltler bir Kasım'ı yazın bitişi, kışın başlangıcı kabul ediyorlardı. Samhain kelimesinin kökeni eski İrlandaca'da Sam, yaz ve Fuin, son sözcüklerine dayanır. Bu tarihte sürüler yaylalardan dönüyor, toprak ağaları ile çiftçiler arasındaki arazi kira sözleşmeleri yenileniyordu. Yaz sonu Keltlerde aynı zamanda evliliklerin gerçekleştiği, ölülerin kutsandığı ilahi bir dönemdi. Bugün de ölülerin ruhlarının geçmişte yaşadıkları evleri ziyaret ettiğine inanılıyordu. Tepelerin üzerinde evlerdeki ocakları tutuşturmak ve aynı zamanda kötü ruhları uzak tutmak için büyük ateşler yakılıyordu. İnsanlar ortalıkta dolaştığına inandıkları ruhlara tanınmamak için maskeler takıyor, kostümler giyiyorlardı. Bu gelenekler nedeniyle Samhain Festivali zamanla cadılar, goblinler, periler ve iblislerle özdeşleşti. Romalılar birinci yüzyılda Kelt topraklarını fethettiklerinde kendi ölüm festivalleri Feralia ve hasat festivalleri Pomona'yı Samhain'le birleştirdiler. yedinci yüzyılda Papa dördüncü Boniface on üç Mayıs'ta kutlanan Azizler Günü'nü muhtemelen Pagan Festivali'nin yerini alması için bir Kasım'a taşıdı. Azizler Günü'nün arifesi yani otuz bir Ekim kutsal kabul edildi ve Batı dillerdeki Halloween adı buradan geldi. Orta Çağ'ın sonlarında seküler kutlamalarla Hristiyan bayramı kaynaştı. Avrupa'daki reform hareketleri esnasında özellikle Protestan Hristiyanlar arasında Cadılar Bayramı kutlamaları neredeyse son buldu. Britanya'da ise seküler bir bayram olarak kutlanmaya devam etti.
Amerika'ya yerleşen ilk kolonilerde pek çok bayram gibi Cadılar Bayramı da yasaklandı. Bununla birlikte bin sekiz yüzlü yıllarda Cadılar Bayramı'ndan öğeler taşıyan bir hasat bayramı kutlanmaya başlandı. on dokuzuncu yüzyılda başta İrlandalılar olmak üzere Britanya'dan Amerika'ya göçen çok sayıdaki göçmen Cadılar Bayramı kostümlerini beraberlerine getirdiler ve Cadılar Bayramı zamanla Amerika'daki başlıca çocuk bayramlarından biri haline geldi. Cadılar Bayramı'nın sembolü gülen bir bal kabağıdır. Bal kabağının içi boşaltılarak gülen bir surat şeklinde oyulduktan sonra içinde bir mum yakılarak şeytani bir surat oluşturulmaya çalışılır. En yaygın olarak tüketilen şekerleme elma şekeridir. Çocuklar korkunç kıyafetler giyerek kapı kapı gezerler ve ev sahiplerine şaka mı şeker mi diye sorarlar. Ev sahibi şaka derse çeşitli muziplikler yaparlar. Büyükler çocuklara şekerleme ikram ederler veya harçlık verirler. Bu uygulamanın kökeni geçmişte Britanya'daki yoksulların kapı kapı dolaşarak ruh keki toplaması geleneğidir. Yetişkinler otuz bir Ekim'e en yakın hafta sonunda kıyafet baloları düzenlerler. Bu partilerde misafirler cadı, hayalet veya korku filmi karakterleri gibi korkunç kostümler giyerler. Muhafazakar Hristiyanlar, özellikle tutucu Protestanlar genelde Cadılar Bayramı'nı kutlamazlar ve yanlış bulurlar.